Şey, hepsi bu kadar mı? Biriktirdiğim bütün para bu kadar mı? A, paranın gerisi nerede?
Kendi düğünüm için ayırdım. Param olsa elimdeki bütün parayı ona vermez miydim? Bütün param burada.
Sen dua törenini düşünüyorsun. Ben düğünü hangi parayla yapacağımızı düşünüyorum.
Ama anlamıyorsun Miteş. Onun ailesi çok itibarlı bir aile. Eğer düğün onlara yakışır bir şekilde yapılmazsa düğünü iptal edebilirler.
Amca ben bakarım. Siz oturun. Evet buyurun.
Şirketimizden çekiliş hakkı kazandınız bayım.
Çekiliş mi?
Evet bayım.
Anladım. E buyurun. Babaanne, bir çekiliş mi ne kazanmışız?
Ailenizden biri alışveriş merkezimize gelip bir form doldurmuş bayan. Çekilişi siz kazandınız.
Çekiliş mi? Formu kim doldurmuş? Sen yapmışsındır. Sorduğum zaman param yok diyorsun. Ama söz konusu alışveriş olunca senin için akan sular duruyor değil mi?
Ben sadece vitrinlere bakıyordum anne. Ama alışveriş merkezine gidip form doldurduğumu hatırlamıyorum.
Evet tamam. Söyleyin bayım. Cep telefonu ya da bir fırın mı?
beş yüz bin rupi bayım.
beş yüz bin mi?
Aman tanrım. Şükürler olsun.
Buyurun efendim. Parayı verdim efendim. Evet efendim. Pekala.
Aman tanrım. Umarım Ranvir parasını alıp geri vermediğimi öğrenmemiştir.
Bugün şans yüzümüze güldü. Bana durmadan parayı nereden bulacağız diyordun bak. Dua töreninden düğüne kadar her şeyi layıkıyla yapabileceğiz.
Ne oldu Ritika? Gergin görünüyorsun.
Evet, duyduğunuz her şey doğru. Ishani Parekh hapisten çıktı.
Ritika, ne oldu?
Arvi şey... Seninle önemli bir şey konuşmak istiyorum Arvi.
Hı. Ne hakkında?
Hayatımızı ilgilendiren bir konu hakkında. Bu hayatımızı değiştirecek bir şey.
Neymiş bu Ritika? Söyle.
Arvi, sana söylemek istediğim şey şu ki... Bu iş...
Ritika? Şey, Ritika benimle gelir misin? Birkaç işimiz var da.
Anne, bir dakika bekler misin?
Hayır hayır bekleyemem. Yani seninle biraz işimiz var. Gel hadi, gel canım.
Arvi ile önemli bir şey konuşacaktım anne.
Daha sonra konuşursunuz. Başım çok dönüyor ve ilaçlarımın nerede olduğunu bir tek sen biliyorsun canım. İlaçlarımı içip biraz dinlenebilirsem bana iyi gelecek. Gel kızım, hadi.
Sonra konuşuruz. Bu kadar önemli olan ne olabilir ki?
Ne yapıyorsun Ritika? Sen aklını mı kaçırdın? Ranvir'e İşani ile ilgili hakikati söyleyecektin.
Ama anne, Ranvir İşani'nin hala hayatta olduğunu öğrenmeli.
Kendini neden zor durumda bırakıyorsun Ritika? Ranvir'i biliyorsun. Ranvir'in İşani'yi ne kadar çok sevdiğini biliyorsun. Onun İşani'yi hala unutamadığını da biliyorsun. Geceleri onun yüzünden hiç uyuyamıyor. Ranvir hala İşani'yi bekliyor. Ve bütün bunları biliyorken nasıl olur da böyle bir şey yapabiliyorsun? Sadece düşün. Eğer Ranvir İşani'nin hayatta olduğunu öğrenirse o zaman sana ne olacak? Ha? Bu, bu bebeğe ne olacağını hiç düşündün mü acaba?
Evet anne, ama Ranvir'e söylemesem bile bunu bir şekilde öğrenecek.
Öğrenmeyecek. Çünkü İşani Ranvir'in bunu öğrenmesini asla istemiyor. Yoksa çoktan öğrenirdi. İşani çıkalı iki hafta oldu. Ondan ve ailesinden hiçbir haber gelmedi. İşani bile söylemek istemiyorken bunu Ranvir'e sen mi söyleyeceksin? Bunun gibi aramızda sır kalması gereken şeyleri neden gidip Ranvir'e söylemek istediğini anlamıyorum Ritika.
Doğru söylüyorsun anne. Ama bu bana hiç doğru gelmiyor.
Bu gayet de doğru. Eğer bebeğinin iyiliğini düşünüyorsan bu gayet de doğru. Kaderimiz böyle istiyor kızım, anla.
Ranvir'le birlikte olmasaydın o kız çoktan buraya gelmişti. Bak kızım, Ranvir'e İşani'yi kesinlikle unutturmalıyız. Ranvir bunu öğrense bile ona bunun yalan olduğunu ve eğer hayatta olsaydı buraya geleceğini söyleyeceğiz. Bir şekilde Ranvir'in bize güvenmesini ve inanmasını sağlamamız gerek. Beni anlıyor musun? Ranvir bu olayı kendi öğreninceye kadar bunu ondan elinden geldiğince saklaman gerekiyor. Sakın kalbinle düşünme. Aklınla düşün. Sadece kendi geleceğini düşün.
Evet anne, ama Ranvir'e ne söyleyeceğim?
Hiçbir şey söyleme bana. Bu olayı unut ve farklı şeylerden söz etmeye çalış ama sakın hakikati anlatma.
Ama anne...
Bu karnındaki bebek için kızım, tamam mı? Ona her şeyi anlat ama bu konuyla ilgili tek kelime bile etme Ritika. Bu bizim sırrımız olarak kalacak. Bak kızım, Ranvir seninle yakınlaşmaya başladı. Buna izin ver ve onu geçmişinden kurtar lütfen. Ranvir seni bir gün tamamen kabul edecektir. Ve bebeğini de kabul edecek. Sonra da siz evleneceksiniz kızım. Onun bir ailesi olacak. Oğlumun mutlu olduğunu görmek istiyorum kızım. Ranvir'in ileriye bakmasını istiyorum. Sen de artık huzur bulmak istemiyor musun? Yeter artık.
Şekar, yemek yedin mi? Yemediğine eminim. Gel, beraber yiyelim. Ben de yemedim. Gel.
İşani, ben eve her zaman aynı saatte gelemiyorum. Yani neden beni bekliyorsun ki?
Seni beklemiyordum ki. Karnım pek aç değildi. Sen eve gelince beraber yeriz diye düşündüm. Otur.
Bamya.
Bamya. Şey, bir tek bamya pişirmeyi biliyorum. Ama bamyayı çok iyi yaparım. Şey, biri yaptığım bamyayı çok beğenmişti.
Yıllardır böyle bamya yemedim. Hatta bu bamyayı pişiren kişinin ellerini öpmeliyim.
Pekala. Bu bamyayı neden beğendiğini görelim.
Aslında düşündüğüm kadar kötü değilsin. Dedim ki bamya benim düşündüğüm kadar kötü değilmiş.
Başla, ye.
Tamam. Teşekkür ederim.
Ne oldu? Beğenmedin mi?
Hayır, hayır. Çok güzel olmuş. Çok lezzetli.
Öyleyse neden gözlerinden yaş geldi?
Bunlar sevinç gözyaşları. Yıllar sonra böyle bir bamya yedim. Sayende midem bayram etti. Çok duygulandım. Güzel. Çok güzel.
Teşekkür ederim. Alır mısın?
Hayır, hayır. Yeter. Lezzetli yemekleri daha az yemeliyiz. Böylece tadı uzun süre damağımızda kalır.
Sen bunu mu beğendin? Çok tuzlu ve pişmemiş.
Öyle mi? Aslında ben yemekleri çok tuzlu yemeyi seviyorum. Bamyayı az pişmiş seviyorum. Çıtır çıtır ve lezzetli. Şey, gülmek sana çok yakışıyor. Ağlamandan daha iyi. Çünkü böyle daha güzelsin.
Şey, aslında bir şey söylemek için seni beklemiştim.
Aa, evet, söyle.
Ee, bunun özel olduğunu biliyorum. Ama artık ben de bu evde yaşadığım için bunları görmezden gelemem, değil mi?
Hangi özel meseleden bahsediyor bu? Ya bir anda beni sevdiğini söylerse?
Beni dinliyor musun?
Elbette dinliyorum.
Yarın Krisha'nın töreni var. Ve eğer babanla yaşadığın bütün problemleri yarına kadar halledersen gerçekten çok iyi olur. Şekar, bunu Krisha için yapmalısın. Yani hiçbir kız abisinin ve babasının, kocasının ailesinin önünde kavga etmesini istemez. Her kız ailesinin, kocasının ailesinin karşısında iyi bir izlenimi olsun ister. Krisha için bunu yapamaz mısın?
Sen bunları nereden biliyorsun bakalım?
Benim de bir ailem var. Ve ben de bir kızım. Bir kızın duygularını sadece bir kız anlayabilir. Kötü mü hissettin?
Öyleyse söz ver. Artık amcayla kavga etmek ve tartışmak yok.
Ama eğer o bana...
Bir şey söylese bile karşılık verme. O senin büyüğün. Bunu Krisha için yapamaz mısın?
Biliyor musun? Sen bir avukat olmalıydın. İnsanları ikna edebiliyorsun.
O halde söz mü?
Söz.
Güzel.
Galiba bu Nirupa Roy beni delirtecek. Bazen bir deli gibi konuşuyor. Bazen de kalbime dokunuyor.
Bana bunu söylemediğin için öğrenemem mi sandın? Tebrik ederim. Şekar'ın kız kardeşiyle evleniyormuşsun.
Sağ ol Ranvir. Bu arada şu şanslı çekiliş denen şeyi gönderen sen miydin?
Sen yakında evleneceksin. Düğünde çok fazla masraf olacak. Sana evin masrafları için yardım etmek istedim. Bu yüzden parayı çekiliş bahanesiyle verdim. Bu parayı gönül rahatlığıyla kullanabilirsin.
Teşekkürler Ranvir. Yaptığın iyilikleri asla geri ödeyemeyiz.
Buna gerek yok. Çünkü bunu senin için yapmadım. Bay Harshad için yaptım. Bana söylemedin ama bu mutlu gününde lütfen onu unutma. Paraya ihtiyacın olursa da haber ver.
Sağ ol. Bu sefer şanslıydın Devarş. Ranvir'in yapılanları öğrendiğini düşünmüştüm. Öyleyse bu parayla yatırım yapacağım. Neyse, şimdi bunları düşünemem. Yakında düğünüm var. Krisha'yla evlendiğim zaman hepsi hallolacak zaten.
Aman tanrım. Bütün elbiselere baktım ama bir türlü ne giyeceğime karar veremedim.
O zaman kırmızı olanı giy. Bu çok güzel.
Hayır Krisha, bu fazla açık. Bence sen beyaz olanı giy. Al.
Aklımı daha da karıştırıyorsunuz. Aynı şeye karar veremez misiniz?
Abi baksana, bu elbisenin nesi var? Bence güzel.
Krisha, bu sana yakışmayacak bak. Senin tarzını iyi biliyorum ben.
Tarzını biliyor olsaydın Devarş'a karşı çıkmazdın.
Baba lütfen.
Bu senin veya benim seçimim değil. Gelenekler böyle. Bu tür günlerde beyaz giyilmez.
Bu çok saçma. Ben buna inanmıyorum.
Ama ben inanıyorum. Sen istediğin şeyi giyebilirsin. Ama kardeşini yanlış yönlendirme.
Bunu sen yapıyorsun. Büyüğümüz olduğun için sürekli sana itaat etmemizi söylüyorsun.
Ben mi söylüyorum? Ona inanıyor musun? Ben ne söylersem söyleyeyim benim baskı yaptığımı düşünüyor.
Tartışmak istemiyorsan niye susmuyorsun?
Şekar!
Durun, lütfen durun. Hepiniz susun. En azından bugün kavga etmeyin. Bana verdiğiniz değeri gösteriyorsunuz. Bence ikiniz de beni hiç önemsemiyorsunuz.
Hayır kızım.
Verdiğin sözü hemen unuttun. Sessizce otur. Sadece Krisha konuşacak. Otur. Ee, Krisha, sana taraf tutmadan fikir vereceğim. Ee, amcam kırmızı olanı giymeni istiyor ama Şekar da beyaz olanı. İkisini karıştırınca elde ettiğimiz renk pembe. Bence pembe bir elbise giymelisin. Bir dakika. Bak. İşte. Çok güzel görünüyor. Değil mi amca?
Evet, bu ona çok yakıştı.
Ee, Şekar?
Eğer Krisha beğendiyse benim için bir sorun yok.
Ben beğendim. Teşekkür ederim. Beni kurtardın. Benim en büyük sorunumu çözdün. Teşekkür ederim.
İşani kafasına koyduğunu bir şekilde mutlaka gerçekleştirmek istiyor.
Benden sessiz olmamı istedi ve ben de oldum.
Siz devam edin. Geleceğim. Alo.
Bayım, sizin için birkaç gömlek seçtik. Bakabilirsiniz. Hangisini istiyorsunuz?
Hiçbirini istemiyorum.
Şekar, en azından bir baksaydın.
Krisha, hadi birini seç.
Benim elbiseme uyan bir takı bulmam gerekiyor abi. Üzgünüm. Lütfen kendin bak.
Bu güzelmiş. Bunu giy.
Bu mu?
Evet, bence sana çok yakışır.
Abi, bunu mu giyeceksin? Pembe rengin kızlar için olduğunu söylüyordun.
Ne? Bu çok saçma. Pembe rengi kızlar mı buldu? Pembe renk erkeklere de yakışır. Bence bu sana yakışacak.
Evet, haklısın. Çok havalı, benim gibi. Yani ben bunu giyeceğim.
Neler oluyor abi? Son zamanlarda asla yapmayacağın şeyler yapıyorsun.
Bu çok tuhaf. O bana ne söylerse söylesin, hemen yapıyorum. Bu kız beni fena etkiliyor. Garip hissediyorum. Ne yapacağım ben böyle? Arvi ile konuşmam gerekiyor. Yoksa ben, ben olmayacağım. Ne?
Ne oldu sana? Pembe gömlek.
Neden? Güzel değil mi?
Sen ne zamandır pembe rengi seviyorsun? Bana pembe rengin kızlar için olduğunu söylemiştin. Ama pembe gömlek giymişsin.
Evet, bilirsin. Bazı şeyleri değiştirmemiz gerekir. Bu hayatımıza heyecan katar. Bu en sevdiğim renk değil. Ama insanlar bana yakıştığını söylüyor.
Oo. Yoksa bu insanlar özel insanlar mı?
Dostum. Evet. Siz çok tuhafsınız. Hem o hem de sen. İkiniz de zihnimi okuyorsunuz. Evet, bu gömleği bana o verdi. Ben de onu kıramayıp giydim. Beni bilirsin. Ben kızları asla kırmam.
Özellikle de sevdiğin kişiyi kırmazsın.
Hayır hayır, ciddiyim. Ben bu gömleği o kırılmasın.
Hayır. Biliyor musun? Aşk sebep aramaz. Aşk için yaptığın şeylerin hiçbir sebebi yoktur. Bu gömleği beğenip giymişsin. Bana bunun açıklamasını yapmana gerek yok. Aslında birini sevdiğin zaman söylediği her şeyi seviyorsun. Birini sevdiğin zaman onun seçimlerini de seviyorsun. Bu duyguyu saklama. Aşık olduğunu herkese açıkça söyle. Hatta aşık olduğunu önce ona söyle. Biliyor musun? Değişiyorsun. Onun seçtiği gömleği giydin. Çok mutlusun. Şöyle düşün. Onu mutlu etmeye çalıştıkça sen daha da mutlu olursun.
Onun için yaşadığında hayatın daha da güzelleşecek. Aşk hislerini açıkça söylemektir. Bunu her söyleyişinde aşkın artacak. Bir gün aşk hayatını tamamen kaplamış olacak. Ve gün gelecek, diyeceksin ki benim aşkım sadece sensin.
Dostum, sen tam bir aşk uzmanısın. Bu tür şeyleri sadece gerçekten aşık olanlar anlar. Öyleyse neden üzgün görünüyorsun? Umarım ben de bu duruma düşmem.
Hayır, düşmeyeceksin.
Bu senin fikrin. Ama düşünüyorum da benim kadar haylaz olan bir adam bile gerçekten aşık olabilirmiş. Aşık olduğum zaman birçok kızı incittiğimi fark ettim. Bu kızların hepsi bana beddua etmiştir. Bu şekilde nasıl mutlu olacağım ben? Ben aşığım. Ama onun aşkından şüpheliyim. Bu dava benim kaybedeceğim ilk ve tek dava olacak.
Böyle mi düşünüyorsun?
Düşünmüyorum. Bunu görüyorum. Dostum, Nirupa çok değişik bir kız. Tıpkı senin gibi. Senin gibi düşünüyor, senin gibi konuşuyor. Aynı düşünce, aynı kafa işte. Ben bile aşık olduğumu kabul edemiyorken o benim aşkımı nasıl kabul edecek? Onun beni sevip sevmediğini bile bilmiyorum bak. Çünkü o çok farklı. Bizim eve geldiğinden beri annem de babam da çok mutlu görünüyorlar. Annem onu çok seviyor. Onsuz hiçbir şey yapmıyor. Annemle babamı ilk kez bu denli mutlu görüyorum ben. Şimdi ise onun hakkımda düşündüklerinden korkuyorum.
Onun için değiştin. Ve bunu öğrenince seni sevecek. Bu değişimin sebebini öğrenince onun da düşünceleri değişecek. Kalbiyle düşünmeye başlayacak.
Sanırım haklısın.
Ama şimdi bu haldeyken nasıl devam edeceğim? Onu nasıl kazanacağım?
Bir kızın kalbini kazanmanın yolu onun kalbinin ne istediğini gerçekten bilmektir. Yani onun ne istediği ve hayalleri çok önemli. Eğer bunları yerine getirebilirsen o zaman bu savaşı kazanırsın.
Onunla sürekli tartışıyoruz. Bunu nasıl öğreneceğim ben? Ritika ile bana yardım edebilirsin.
Ne? Sana nasıl yardım edebiliriz? Henüz kızı tanımıyoruz bile.
Nişana geldiğiniz zaman sizi tanıştırırım. Onu gözlemle ve ne istediğini söyle. Onun kalbi ne diyor? Kalbi kimin için atıyor? İlk defa doğru yolu seçtim. Bu yol yüksek dağlara çıksa bile yine de bundan vazgeçmeyeceğim. Kesinlikle.
Bunu yapmana gerek yok. Geliriz ve kızla tanışırız. Sonra sana yardım ederiz.
Sağ ol dostum. Ama lütfen geç olmasın. Fazla bekleyemem.
<laughs> Merak etme, olmaz.
<laughs> Tamam, sağ ol. Görüşürüz.
Hah, evet, bu iş de bitti. Devarş'ın ailesinin hediyeleri hazır. İşani hediyeleri seçmem için bana yardım etti. Geriye sadece kayınvalidem kaldı. Ona birkaç tane sarı aldım. Bahadur amca.
Krişa, sarilerim burada canım, bırakıyorum.
Teşekkür ederim. Şuna bak anne. Bunu onun için seçtim. Güzel mi?
Şey, gayet güzel ama sanırım o bu sarıyı beğenecektir. Açık rengi seviyor olmalı. Beğeneceğine eminim.
Onun bu yaşta böyle ağır bir sarı giyeceğine emin misin?
Aa, aslında Gujaratlılar bu tarz giyinirler. Güven bana, çok beğenecek.
Emin misin?
Evet.
Tamam.
<laughs> Sen olmasaydın bunların hiçbirini yapamazdık. Senin gelmen hepimiz için çok iyi oldu.
Buna katılıyorum anne. Ben evlenip evden gittikten sonra seninle o ilgilenir. Değil mi İşani? <laughs>
<laughs> Neyse, siz bekleyin. Atıştırmalık bir şeyler getireceğim.
Tamam. İşani, çok heyecanlıyım. Yarın Devarş'ın ailesiyle ilk defa görüşeceğim ve onu hayatıma ben kabul ettim. Ama onun ailesinin nasıl olduğunu bilmiyorum. Hiçbir fikrim yok.
Merak etme, iyi olacak.
Evet ama onunla uyum sağlayabilecek miyiz sence?
Ben yanındayım. Sana her konuda yardım edeceğim. Kayınvaliden çok iyi biri. Onunla İngilizce konuşmalısın. Bir de diyetine yardım etmelisin. Gör bak, hepsi seni çok sevecek. Kayınpederin de çok sevimli. Çok iyi biri. Ve tatlı yemeği çok seviyor. Ona tatlı yaparsan seni herkesten çok seveceğine eminim. Seni prenses gibi görür. Onun bir kızı yok. Seni kendi kızı gibi sevecek.
Ve babaanne biraz sert bir kadın. Ama gelinleri olacağın için seni daha çok sevecektir. Sadece onun kurallarına uy. Ve bir de Gujarat yemekleri pişir.
Peki.
Pratik. Pratik en tatlıları ve en komiği. Onunlayken asla sıkılmayacaksın. Seni hep eğlendirecek. Pratik senin için arkadaştan da öte olacak. Ve Devarş'ın yengesi. Çok iyidir. Çok samimidir. O varken annenin yokluğunu hissetmeyeceksin. Duygularını paylaşmak istersen onunla konuşabilirsin.
Aman tanrım, İşani. Onlar hakkında onları yıllardır tanıyormuş gibi konuşuyorsun. Ama sen onları görmedin. Nasıl bilebilirsin?
Ee, şey, e, Şakar görüntülü konuşuyordu ve ben de oradaydım. Konuşmalarını dinledim ve onların böyle davranacağını düşündüm. Ee, bir de bu konularda bana güvenebilirsin.
Ben sadece senin dediklerini yapacağım. Çünkü sen bu tür aile konularında tam bir uzmansın. Yüzde yüz eminim ki sen evlendiğin zaman eşinin ailesi seni çok sevecek.
Krişa canım, bir gelir misin?
Efendim?
Ne aile konusunda uzmanım, ne de sevgiyi hak ediyorum. Ben ailemi kendi irademle terk ettim. Sevdiğim kişiye de ihanet ettim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.